Ee, çok duygusal bir maç oldu benim açımdan. Beşiktaş'tan ayrıldıktan sonra ilk defa Beşiktaş seyirci, seyircisi önüne başka bir takım formasıyla çıktım. Ee, duyguların karmaşık olduğu bir maçtı. Taraftarın büyük sevgi gösterisi vardı. O yüzden e, maçı yorumlamak biraz zor benim için.
Biraz zor.
Evet.
Koridon bıraktı. Niyazi çevirdi. İlhan Mansız iki hamlede topu ağlara gönderiyor. Skor bir bir. İlhan gol sevinci yaşamıyor. Ve Beşiktaşlı taraftarlar İlhan'ı alkışlıyor.